Ertan Bey merhaba, hoş geldiniz. Değerli zamanınızı bize ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Merhaba Volkan Bey.
Kısaca kendinizi tanıtmanızı rica edeyim. Ondan sonra devam edelim.
Tamam, teşekkürler Volkan Bey. Ee, ilk önce beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, adım Ertan Kesgin, otuz iki yaşındayım. Köln şehrinde yaşıyorum. İki seneden beri Coca-Cola şirketinde çalışıyorum. Ee, profesyonel iş hayatıma Hollanda'da ve Meksika'da üniversiteyi bitirdikten sonra Snickers ve M and M's gibi global markalara sahip olan Mars şirketinde başladım. Ardından şu an bulunduğum Coca-Cola şirketinde geçip National Key Account Manager görevinde bulunuyorum.
Çok iyi. Ee, hayırlı olsun diyelim. Şimdi son yıllarda biliyorsunuz Covid dünyayı çok ciddi şekilde etkiledi.
Sağ olun.
Ee, sizce pandemi e, gıda sektörünü nasıl etkiledi? Tüketici davranışlarını nasıl değiştirdi?
Hı. Güzel bir soru Volkan Bey. Pandemiden dolayı insanlar eskisi gibi sosyal aktiviteleri azaltınca, örneğin sinemaya gitmek, tiyatroya, restoranlara vesaire, bu gibi sosyal aktiviteler azalınca tüm tüketim tarzı da değişti. Bu nedenden dolayı bilinçli olarak yüksek kaliteli ve organik ürünlere ve evde tüketime bir yönelme oldu.
Hı hı.
Ve bundan hariç insanların ihtiyaçlarını giderme ve karşılama ve alışveriş tarzı da değişti. Bu ne demektir? Diğer insanlarla teması en düşük seviyeye getirmek için, en düşük seviyede tutmak için eskisi gibi birkaç yerden değil de bir yerden temin etmek çalıştılar. Yani biz buna İngilizce one stop shopping diyoruz. Bir markette tüm sepeti tamamlamak gibi olaylar.
Anladım. Yani markete gittiği zaman e, hepsini oradan tedarik etme e, eğilimi çoğaldı.
Aynen.
O, öyle anlayabiliriz.
Pandemi, aynen pandemi esnasında tabii ki tüketiciler de artık e, pandemiyi dikkat, dikkate alıyorlar ve ondan dolayı doğal olarak e, kontakları azaltmaya çalışıyorlar.
Anladım. Um, Siz içecek sektöründesiniz. E, Bu anlamda e, şöyle bir soru sormak isterim. Um, Pandemi e, içecek sektörünü nasıl etkiledi?
Ya şöyle söyleyeyim, içecek sektörünü iki farklı pazara ayırabiliriz. Bir yanda home market, yani Migros, BİM, A yüz gibi, gibi süpermarketler. Diğer yanda da out of home pazarı, yani mesela Horeca.
Evet.
Ciro olarak baktığımızda iki pazar hemen hemen aynı önemi taşıyor Almanya'da. Ve bu nedenle içecek sektörü için out of home pazarı yani, ve bunun, buna ait olan Horeca pazarı son derece önemlidir. E, bu alan sinemalarla, e, sınırlamalarla nedeniyle büyük zarar gördü ve ciro kayıplarına e, ya, karşı karşıya kaldı. Ve bundan dolayı pandemi doğal olarak içecek sektörü için e, bayağı bir zarar gösterdi. Bunu diyebiliriz.
E, tabii ki HoReCa sektörü büyük bir e, sektör. E, çok geniş restoranlardan otellere e, birçok alanı kapsıyor.
Aynen.
Bunlar uzun süre kapalı kaldı.
Aynen.
Kapalı kaldığı için de bu bölümde zararlar e, gördü. Ama e, marketlerde e, cirolar çıktı.
Aynen.
E, perakende sektöründe e, daha çok alışveriş yapıldığı için, insanlar evde olduğu için e, daha çok perakende sektöründe cirolar yakalandı diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Yani aynen baş, başlangıçta dediğim gibi bir home markete bir yönelme oldu doğal olarak. E, tüketiciler artık daha çok ya, bio, daha çok organik, daha çok yani kaliteli ürünlere atıldı. Ondan sonra doğal olarak oradaki ciro da yükseldi yani home markette, yani Migros olsun, A yüz bir'de olsun, BİM'de olsun.
Evet.
Aynen.
Anladım. Coca-Cola Almanya hakkında kısa bilgi verir misiniz?
Hı hı. Kısaca özetleyeyim. iki bin on dokuz yılında Almanya genelinde üç nokta sekiz milyar litre Coca-Cola satılmıştır. yedi bin altı yüz tane çalışanımız var Almanya'da. Bu sahada olabilir, bu prodüksiyonlarımızda, fabrikalarımızda olabilir, bu lojistikte olabilir, farklı farklı departmanlarda. on altı tane üretim yerimiz bulunmaktadır ve on dokuz adet dağıtım depolarımız var. Ve merkezimiz Berlin'de.
Anladım. Sizin Coca-Cola'da göreviniz nedir?
Ya, şu anki görevim National Key Account Manager. Bu nedir? Ee, içecek toptancıları ve etnik perakende sektörü için sorumluyum. Ekibimizle beraber etnik marketleri içecek kategorisinde profesyonel ve daha iyi bir seviyeye getirmeye odaklanıyoruz. Yani bu kapsadığım zaman
Doğru mu? Bir ara bir soru sorayım. Doğru mu anladım? Siz Coca-Cola Almanya'da sadece Türk marketleri için ve diğer etnik marketler için özel bir bölüm kurdunuz.
Hı hı. Aynen. Çünkü Coca-Cola da artık bu e, ya pazarın, etnik pazarın, hele Türk marketlerinin önemini anlamış bir şekilde onun için de bir özel bir ekip kurduk ve operasyonlarımızı yani bu pazara yönelik kuruyoruz. Aynen.
E, tabii ki e, ulusal e, kanallarla etnik kanalların dinamikleri farklı olduğunu algıladığınız için ona göre e, çözümler üretiyorsunuz.
Aynen. Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Bu e, önemli bir konu. Çünkü bunu e, acaba bizim etnik pazardaki e, sektörde olanlar e, algılıyor mu? O, o, orada şüphelerim var. Ama doğru bir yaklaşım.
Volkan Bey, şunu da ekleyeyim. Şunu da ekleyeyim. Diğer global ulusal markalar ve şirketler de bu yaklaşımda bulunacak gelecek iki, üç, beş sene içerisinde. Yani bir Ferrero olsun, bir Unilever olsun, bir Pepsi olsun, bir Red Bull olsun. Bütün bu şirketler Almanya'da bu piyasaya atılacak. Neden? Almanya'ya baktığınız zaman organik büyüme hangi kanalda, hangi pazarda var? E bizim etnik pazarda. Ve gittikçe büyüyor. Son on seneye baktığımız zaman ve önümüze baktığımız zaman gelecek on senede cironun yani ciddi bir şekilde artacağı belli. Onun için de zaten ulusal şirketlerin başka şansı yok. Onun için de biz Coca-Cola olarak e, iyi hazırlandık, ekibi kurduk ve gelecek senelerde marketlerimizle beraber, toptancılarımızla beraber e, iyi işleri başaracağımıza inanıyoruz.
Anladım. Teşekkür ederim. Um, şöyle bir soru sormak isterim. Bir e, dünya markasında e, çalışmak nasıl bir duygu?
E, ilk önce gurur verici bir duygu. Niye? İlk günden itibaren omuzlarımda büyük bir sorumluluk taşıyorum. E, bu durum ben e, bu durum benim hem iş ve hem kişisel gelişmemi acayip şekilde sağladı. Yani gündelik işlerim yanında kabiliyetlerimi ve tecrübe, tecrübelerimi değişik alanlarda göstermeye vesilem oldu. Ve buradan genç yeteneklerimize de seslenmek istiyorum. Üniversiteyi tamamladıktan sonra bu tecrübeleri yaşamalarını öneririm yani. Hele ki ilk üç, dört, beş sene içerisinde özel işten ziyade global markalarda çalışmalarını temin ederim. Kendi gelişimleri, kişisel ve kişisel ve profesyonel hayatı için yani gelişimde benim açımdan çok önemli.
Anladım. Anladım. O, bu çok güzel oldu. Ee, gençler bazen e, çekiniyorlar. E, küresel, global dünya markalarına iş başvurusu yapmaya. E, ben de birçok gençlerle çalışıyorum. E, çekingeleri var. Bu büyük firma beni almaz, e, benim tecrübem yeterli değil gibi. E, o yüzden buradan da bu anlamda da e, çok teşekkür ederim. E, dünya markalarının e, en önemli e, özelliği nedir?
Yani dünya markalarının bir sürü özellikleri var ama ben bir kısaca özetleyeyim. Yani bir markanın, bir global ulusal markanın verdiği taahhütten ve kaliteden dolayı tüketicinin otomatikmen bağlılığı artıyor. Yani bir de markanın tanınmış olması ve tanınma değerinin herkesce bilinmesi de tabii ki önemli bir faktör. Ondan ziyade çok önemli bir olan faktör şudur. Biz buna operational excellence diyoruz. Bu nedir? Mesela sahadaki profesyonel operasyonlar. Size çok basit bir örnek vereyim. İtalyan e, çikolata şirketi Ferrero e, yeni bir ürün çıkardığı zaman onu çok hızlı ve çok şiddetli bir şekilde sahaya, piyasaya sürüyor. Ve bunu yaptığında reklamları olsun, promosyon stratejisi olsun veya sahadaki satış ekiplerinin uygulaması olsun son derece doğru operasyonlarda bulunuyor. Yani çok iyi hazırlanıyorlar. Önce bir bütün ödevlerini yere getiriyorlar. Ondan sonra bir ürünü piyasaya sürüyorlar ve bunu şiddetli ve hızlı bir şekilde.
Ve son olarak doğal olarak e, global markaların, uluslararası şirketlerin özelliği nedir? Piyasadaki trend ve potansiyelleri çok erken fark edip ve bunları değerlendirmesi. Yani bu çok önemli bir faktör. Öne yönelik baktığınızda Ferrero, mesela Ferrero şirketi bunu çikolata kategorisinde süper bir şekilde hayata geçiriyor. Onun için yani baktığımız zaman, özetlediğimiz zaman bunlar global markaların özetleri, e, özellikleri.
Evet. Teşekkür ederim. Çok e, önemli e, konulardı bunlar. E, etnik pazarda e, siz de şimdi ağırlıklı olarak Türk marketleriyle, etnik marketlerle ilgileniyorsunuz. E, bizim e, Türk marketlerinin e, sepet e, alışverişini e, yükseltmek için e, neler yapmaları gerekir? Siz daha detay görüyorsunuz diye düşünüyorum, farklı görüyorsunuzdur diye.
Yani ilk önce kategori bazında daha geniş çeşitlilik ve dünya markaları ürün çeşitliliğin arasına alınması tabii ki önemli bir faktördür. Nutella olsun, Coca-Cola, Nescafe gibi global markaları e, ya marketler için önemlidir. Bu net. Ama bu tür markalara yönelik açılımı marketlerimizde zaten son yıllarda görüyoruz. Yani iyi şeyler yapıldığı zaman bunları dile getirmek faydalıdır. Ve bunu Almanya'da da görüyoruz. Zaten Türkiye'de zaten mevcut. Nutella olsun, Ferrero olsun, farklı farklı e, global ulusal markalar zaten marketlerimizde mevcut. Diğer yandan iyi dizayn edilmiş promosyon stratejileri de çok önemlidir. Yani doğru promosyon seçimi ve iyi bir seviyede uygulaması. Bu ne olabilir? Afişlerin kalitesi, promosyonda doğru ürün seçimi, promosyon türleri, farklı farklı promosyon türleri var ve sahadaki promosyonların kaliteli prezentasyonu da çok önemli. Ve bundan ziyade sağlıklı ve kaliteli ürün kategorileri raflarda yer verilmesi. Bu ciro açısından çok doğru bir stratejidir.
Tabii ki pandemiden sonra insanlar daha çok e, sağlıklarını düşünmeye başladılar. Bu anlamda da e, dediğiniz gibi sağlıklı e, ürün kategorisi e, çok çok daha önem e, arz etmeye başladı. Bu anlam
Bir de bu kategori, bu kategorilere baktığımız zaman doğal olarak ortalama sepet fiyatı oranı da yükseliyor. Çünkü bu kaliteli ürünlerin tabii ki fiyatları daha pahalı olduğu için yani marketçiler için bu ciro anlamında çok önemli.
doğru. Um, Türk marketlerini dolaşıyorsunuz, geziyorsunuz Almanya'nın birçok yerinde.
Hı hı.
Um, Türk marketlerindeki içecek rafı hakkında fikriniz um, nedir?
Güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Ee, bugün Almanya'da Türk marketlerine baktığınızda bölgesel ve market bazında büyük ölçüde farklar olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki birçok marketlerde uygulamalar var ve iyi uygulamalar da var. Ama sonuçta baktığınız zaman konsept olarak düzenli bir yaklaşım olduğunu söylememiz zor.
Daha çok kategori kapsamında, aynen maalesef.
Maalesef.
Daha çok kategori kapsamında ve ürün bazında analiz edilmesini tercih ederim. Yani sonuçta bir raf düzenlemesinin temeli nedir? Metriklerdir. Yani e, o ürünün satış sayısı, markanın önemi vesaire. Bugün baktığınızda rafları gezdiğiniz zaman size sorayım Volkan Bey. Bugün Almanya Türk marketlere gittiğiniz zaman sizce öyle bir algı var mı? Yani markette rafa bakıyorsunuz, atıyorum içecek rafına olabilir ya da farklı farklı raflara. Çoğu zaman ben kendi kendime soruyorum. Bu üründe niye üç tane facing var, üç tane dizilim? Bu üründe niye bir tane var? Bu bir tane olan dizilim aslında yok satıyor, iyi bir ürün. Yani burada bir strateji ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Hayır, maalesef. Zaten bizim en büyük e, sorunumuz e, Türk marketlerinde e, kategori yönetimi. Bu anlamda e, ürünlerin raflarda e, düzenli olması, e, satışına göre e, face'lerin olması çok çok önemli. Bu anlamda sıkıntılarımız var.
Aynen.
E, bunların da e, çözülmesi gerekiyor. E, kesinlikle çünkü bunlar e, ciroya ciddi şekilde yansıyor. Yani yok satılan ürün sayısı maalesef Türk marketlerinde fazla.
Hı hı.
E, bunun önüne geçmemiz gerekiyor. E, bu anlamda da sizin yaptığınız çalışmalar e, sektöre e, çok yararlı olacağını kesinlikle düşünüyorum. Özellikle içecek e, konusunda. Maalesef yine içecek konusunda Türk marketlerindeki çeşitlilik e, Alman e, ulusal marketlerine nazaran çok çok az.
Hı.
E, bugün biliyoruz ki içecek her eve giriyor. Yani bu içecekleri e, Türk marketlerine gelen e, müşteriler e, Türk marketinden alırsa bu ciroya ve karlılığa ciddi şekilde e, faydası olacak.
Hı.
Bu anlamda e, ümit ediyorum ki sizin yaptığınız çalışmalar e, sektör iyi algılar ve ona göre gelişmesine e, büyük katkısı olacağını ben düşünüyorum açıkçası.
O Tabii ki. Bir de şunu da dile getireyim. Burada global markalara da büyük bir iş düşüyor. Yani şöyle söyleyeyim, burada Coca-Cola mesela alkolsüz içecekler rafı için önemli bir rol oynuyor ve bu marketlere bir danışman olarak destek çıkması lazım. Yani bu her kategori ve her global marka için geçerli. Kahveye baktığınız zaman atıyorum Nescafe'nin orada büyük bir yani şeyi var, destek çıkması lazım. E, farklı farklı kategorilerde de bu global ulusal şirketler marketlerimize yardım etmesi gerekiyor. Yani tek marketlerimizin de sorunu değil bu açıkçası. Bunu da dile getireyim.
Bu bütünsel olarak bir sorun e, ama buna dikkat çektiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü maalesef bizim kendi markalarımız da bu konuda e, marketlere desteği çok çok az. Yani neredeyse yok diyecek şekilde.
Hı hı.
Aslında bütünsel düşünüp e, hem bizim kendi markalarımız hem de dünya markalarıyla ortak bir akıl çerçevesinde çalışma yapılırsa e, Yani yakın zamanda Türk marketleri e, çok daha e, iyi işler e, yapacağını kesinlikle e, inanıyorum ben. Bu anlamda yaptığınız çalışma sektör için çok değerli.
Teşekkürler.
Um, Türk marketlerine e, dolaşıyorsunuz demiştim. Burada e, dolaştığınız zaman tabii ki e, rafları ciddi şekilde sadece içecek rafını değil, diğer rafları da e, kontrol ediyorsunuz. Ürün çeşitliliği hakkında ne diyebilirsiniz Türk marketlerinde?
Türk marketlerinde her kategorinin bir ayrı önemi vardır. Bu net. Özellikle helal et olsun, et tezgahı olsun, sebze meyve olsun, bu tür kategoriler ciddi bir ürün çeşitliliğine sahip olması gerek.
Hı hı.
Bu net. Bunun yanı sıra Almanya'da yaşayan farklı kültürlere sahip olan tüketiciler için de farklı kültürlerin gıda ürünlerin çeşitlerinin arasında oluşması lazım. Bulunması çok önemli. Atıyorum Balkan ürünleri, Arap, Asya, İtalyan, Yunan, farklı farklı ülke, ülkelerin, farklı farklı kültürlerin ürünleri çok önemli. Bundan ziyade Türk marketlerinde tüketici kitlesi son senelerde değişken gösterdi. Bunun için global markaların da ürünlerin arasında alması çok önemli. Yani dediğim gibi bu Knorr olabilir, bu Nutella olabilir, farklı farklı markalar yani olması çok önemli. Bu şekilde.
Burada evet ya yeni nesil e, eski nesil gibi değil. Aile büyüklerimiz zamanındaki alışverişle e, Almanya'da doğmuş, e, büyümüş olan e, yeni nesil farklı e, alışveriş tüketici e, alışverişi yapıyor.
Hı hı.
Bu anlamda benim bildiğim kadarıyla yeni nesil e, yabancılar Almanya'da e, alışverişe daha çok e, para harcıyor. E, dünya markalarına ilgileri daha e, farklı ve daha çok dikkat ederek alıyorlar. E, sağlıklı ürünlere dikkat ediyorlar. Onu da bir e, raporda görmüştüm. Bu anlamda e, dediğiniz e, doğru, yeni e, müşterilere uygun şekilde marketlerimizi de e, çeşitleri yönlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Bir de şunu dile getireyim. Bir ulusal global markanın da özelliği şu, e, genelinde Coca-Cola'ya baktığım zaman ya da farklı ulusal markalara fiyat oranı biraz diğer markalara yönelik biraz daha yüksek. Ve bunu tüketen bir tüketici, bunu alan bir tüketici otomatikmen Coca-Cola'yı aldığı zaman diğer yani sepetin ortalama fiyat miktarı da yükseliyor. Niye? Çünkü o tüketici farklı farklı yüksek fiyatlı ürünlere de atılıyor. Niye? Çünkü cebinde para var. Yani fazla parasına, yani gıdaya gıda gıda alışverişinde fazla şeye bakmıyor, e, cüzdanına bakmıyor, yani para harcıyor ve bu ne demektir? Sepetin ortalama oranı, yani fiyat oranı da yükselmesi ve bu ciro için çok önemli bir faktör. Bunu bizim marketçiler görmesi lazım.
Kesinlikle. Tabii ki global markaların da düzenli şekilde reklam yapmaları ve global markalara da e, ilginin e, yüksek olması, e, Türk marketlerinde olması e, anlamında söylediğiniz çok değerli. Çünkü e, fiyatı hem fiyat açısından hem de e, toplam alışverişte e, iyi bir etki edip e, karlılığı yukarı çıkarıyor.
Aynen.
Um, bizim sektörde her zaman tartışıyoruz. Biz zaten Türk marketleri Almanya'da uygun marketler olarak e, görülüyor. Bu anlamda e, Türk marketlerinin işletme e, stratejisi süpermarket mi olması gerekiyor yoksa discount mu? Bu sektörümüzde çok tartışılan bir konu. E, ben açıkçası e, süpermarket mantığıyla yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ya bu iyi ve çok ilginç bir soru çünkü burada farklı farklı fikirler oluşuyor. E, son senelere baktığımız zaman ilk başlangıçlarda seksenli doksanlı yıllarda tabii ki biraz daha discount stratejisi kullandı bizim marketler. Ama dediğim gibi tüketiciler değişti, marketler değişiyor, e, gıda sektörü genelinde değişiyor ve bugün baktığımız zaman Türk marketlerin örneği mutlaka süpermarkettir. E, ve Coca-Cola'da yapılan bir araştırmada Türk marketlerini ziyaret, ziyaret eden yüz, e, tüketicilerin yüzde altmışı alışverişini marketlerin yanı sıra Edeka veya Rewe gibi süpermarketlerde yapıyor. Yani sonuç olarak biz neyi görüyoruz? Yeni nesil kitle kaliteli çeşitlilik ve hizmete daha çok bakıyor ve bunu discount'ta bulamazsınız. Discount'un stratejisi nedir? Ürünleri o rafa koyuyoruz ve kendinden satılıyor. Promosyon stratejisi fazla yok. E, markette baktığınız zaman in-store activation, displayleri olsun, promosyonlar olsun, yani prezentasyon olsun düşük seviyede. E, onun için yani baktığımız zaman bizim kitlemiz de değişiyor ve e, müşterinin arzusu da farklı farklı oluyor, değişiyor. Onun için mutlaka süpermarket olması lazım ve baktığımız zaman size bir örnek vereyim. Bugün Dortmund'daki Erdemli markete girdiğiniz zaman e, bunun discount'tan uzaktan alakası yok. Yani süper, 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 süpermarketin ağlası ve bu güzel bir örnekti bence.
Yok. Evet, o konuda size katılıyorum. Kesinlikle e, gelecek açısından e, Türk marketleri e, süpermarket e, stratejisiyle yönetilmesi gerekir. E, siz bir dünya markasında çalışıyorsunuz. Dünya markalarının e, Türk marketlerine e, katkısı ne olabilir?
Çok basit. Kategori yönetimi, yani kategorilerin marketteki yerleşimi, kategori bazındaki raf yönetimi, ondan ziyade in-store activation'ı bir yeni bir seviyeye getirmek. Bu ne demektir? Displayler, promosyonlar için profesyonel sunum desteği ve bundan ziyade makro ve mikro pazar bilgileri ve potansiyelleri değerlendirmede bir destek. Yani endüstrinin bir destek çıkması.
Bu çok önemli.
Evet, bu da bizim sektörde en eksik olan bölüm. Bunu da <laughs> açık şekilde söyleyelim.
Aynen. Ya, aynen.
Um, sizin göreviniz dolayısıyla e, sormak istiyorum. Coca-Cola Türk marketleri için e, neler yapıyor?
Ya. Şöyle söyleyeyim Volkan Bey, Türk marketleri için çalışmalarımız Şubat iki bin yirmide başladı. İlk önce etnik perakende sektörünü iyi analiz edip ekibimizi oluşturduk. Amacımız ürün satmaktan ziyade daha çok Türk marketlerini alkolsüz içecek kategorisinde konsept bazında yeni bir seviyeye getirmekti. Bu nedenle marketlerde mesela raf yönetimi ön plana aldık ve iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi ikide um, ilk marketlerden projelerimizi başlattık. Mesela Karadağ marketler. on tane marketin komple raf yönetimini değiştirdik ve bunu sekiz o, o, e, değiş, yani uyguladıktan sonra sekizden on iki hafta arası e, yeni satış rakamlarına baktık, analiz ettik ve burada ciddi bir artış gördük. Niye? Dizilimi komple, dizaynı komple yeniledik ve bunu e, satış rakamları üzerinde yaptık yani. Bunu e, dediğim gibi demin dile getirmiştim ilk sorularda, metrik üzerinden yaptık biz bunu. iki bin yirmi iki e, planımız Türk marketleri için kurduğumuz ekiple Türk marketlerinin içecek bölümünü daha çok geliştirmek ve içecek raflarını müşteri ihtiyacına göre şekillendirmek. Bu çok önemli. Ve global marka olarak sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Ya. E, birinci olarak yapmak istediğimizin temeli içecek kategorisini endüstri, toptancı ve market zincirinden daha, daha sağlıklı ve verimli çalışmasını sağlamak. Yani bizim planımız çok net. Gelecek senelerde bu zinciri birleştirip verimi arttırmak. Bu ne demektir? Sonuçta bu ne demektir? Marketlerde ciromuzu, yani alkolsüz içeceklerde ciromuzu yükseltmek, daha çok müşteriler bizim marketlere getirmek ve bizim klasik kitlemizden ziyade yeni müşteriler marketlerimize getirmek. Yani Almanlar olsun, İtalyanlar olsun, Yunanlar olsun, bunlar marketlerimize gelsinler. Bunlar marketlerimizde para harcasınlar ve ciro yükseltsinler. Bizim daha çok gelişmemiz için.
Bu e, söyledikleriniz çok önemli. E, ben çok değerli görüyorum. Bu anların, bu anlamda e, bu çalışmalar yapıldığında Türk marketlerine e, dünya markaları e, da olduğunda çok farklı müşteri kitleleri geleceği ve e, rafların özellikle e, yeniden tasarlanması, dizayn edilmesi ve satışa e, göre ayarlanması ciroların da yukarı çıkmasını kesinlikle etkileyecektir.
Mutlaka.
Bu çok değerli e, Röportaj için size çok çok teşekkür ediyorum. E, işinizde, e, görevinizde başarılar diliyorum. E, sektöre büyük katkısı e, olacağını kesinlikle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu anlamda da e, çok değerli bulduğumu tekrar belirtmek isterim. E, zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Te- Teşekkürler Volkan Bey. Sizin de zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Çok güzel bir konuşma oldu ve benim düşüncem bu tür oturumlar, bu tür bu tür çalışmalar daha da çok olması lazım. Daha da devam edilmesi lazım ve global ulusal markaların da buraya daha çok katılım olması lazım. Bunu yaptığımız e, takdirde iyi zamanlar bizi bekliyor.
İnşallah hep beraber güzel günler göreceğimizi e, düşünüyorum.
İnşallah.
E, çok teşekkürler tekrar. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakınız.
İyi günler. Sağ olun siz de.
Sağ olun.